Daraltma, inceltme, kıvırma hiçbir şey yapmayacağım. Direkt çektiğim gibi yayınlayacağım. Şurada tütsülenmiş ördek satılan bir restoran var tam karşıda. Burada ördekler de çok leziz. Mutlaka tavsiye ederim. Ördek eti gerçekten çok lezzetli. Bali'de de zaten gelenlere tavsiye ediyorum. Ya Çin'de de ördek gerçekten çok lezzetli. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Telefon kulübesi. Oturarak da konuşabiliyorsunuz. Hala kullanıma devam ediyorlar. Kafama bir şey düştü. Sağlık olsun. Şimdi karşıda sola geçeceğiz. Jiangsu yoluna. Evet. Hemen buradan da sola gidince Jiangsu. Jiangsu diye yazıyor. Oraya geçeceğiz. Tabii karşıda inşaat çalışmaları var. Yenilemeler var. Renovasyon falan devam ediyor. Araçlar çok etkilemişti beni. Geçen Mart'ta geldiğimde. Arabaların hemen hemen hepsi yepyeni. Elektrikli araçların sayıları artmış. BYD özellikle çok fazla. BYD marka araçlar. Çin'e gidip de ne yapacaksınız diye düşünmeyin. Gerçekten yapılacak çok güzel aktiviteler var burada. Yani sadece yürüseniz bile yeterli. Bol bol güzel güzel yürüyüşler yapmak lazım. Çünkü bir yeri tanımak istiyorsanız yürüyeceksiniz. Kaybolacaksınız orada. Çünkü kaybolduğunuz zaman aynı yerden tekrar geçmek istemeyeceksiniz. O yüzden daha dikkatli olunuyor. Ben bunu her zaman yapıyorum. Daha önce Tokyo'da da yapmıştım. Tabii güvenli bir ülke olmalı. Eğer ülke güvenliyse kaybolun gitsin. Herhangi bir yerden taksi çağırır, otelinize dönersiniz ya da kaldığınız yer neresiyse.
Şurayı çok beğendim. Charlie's'i. Herhalde biraz orada mola vereceğim. Evet. Evet. Görüşmek üzere. Bye.